Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şimdi Cebel-i Nur tarafındayız. Birazdan yukarı doğru tırmanacağız inşallah. Cebel-i Nur Dağı'nın Hira mağarasına gideceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ilk vahyin indiği mağaraya gidiyoruz inşallah. Evet, giriş kısmında develere binme yeri var. Şu gördüğünüz ileri yoldan karşıya doğru bayağı yukarı çıkacağız inşallah. Bayağı bir zorlu yolculuk bizi bekliyor. Ama işin akıl almaz kısmı e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya nasıl geldi ve burada daha da önemlisi Hazreti Hatice Annemiz radıyallahu anh'a nasıl buradan çıkıp Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a erzak getiriyordu. Gerçekten çok ince bir konu. Evet, yolumuza devam ediyoruz inşallah. Haydi bismillah. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar o yukarı kısımdaki taraftan bayağı tırmanacağız inşallah. Şimdi yürümeye devam. Evet, bayağı yüksek gözüküyor. Ama tırmanmaya devam ediyoruz inşallah. Karşı taraftan yukarı doğru çıkacağız inşallah. Evet, daha yukarı tırmanacağız. Bir kısmına geldik. Evet, burada Mekke gözüküyor. Bayağı mesafe var Kabe'nin olduğu yere de. Yola devam inşallah. Evet arkadaşlar, şu an baş tarafına geldik. Dağın bu kısmından yukarı doğru tırmanacağız inşallah.
سيرت الجبال فكانت سرابا.
Evet arkadaşlar, şu geldiğimiz yol aşağıda gördüğünüz kısım giriş tarafı. Oradan yanlardan böyle yukarı doğru çıkıyoruz bayağı. Aşağıda Mekke var. Şimdi yukarı doğru devam edeceğiz. Biraz mola verdik. Çok yorucu. Biz kısma ulaştık. Evet. Burada namaz kılan kardeşlerimiz var. İşte mağaranın olduğu kısım kalabalık. Tam Kabe'ye doğru bakıyor zaten. Evet, burada aşağı kısımdaki yer arkadaşlar. Burada kalabalık bayağı. Evet. Burada bir mağara var. Burada var. Burada küçük bir yol var. Oradan girmeye çalışıyoruz. Hakikaten çıkanlar da var. Öbür tarafa bakalım hemen. Burada küçük bir kedi yavrumuz var böyle. Ki? Ki? Ne yapıyorsun sen burada? Evet, burası tehlikeli. Buradan çıkacağız inşallah. Aşağısı kalabalık böyle. Mağara kısmı aşağıda arkadaşlar. Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün Cebeli Nur Dağı'na çıktık. Şu an altımızda hemen Hira mağarası var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ta Mekke'den, e, Harem-i Şerif'ten buraya geliyordu. Ve gerçekten çok uzun bir mesafe. E, ilk vahiy burada indi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a Cibril Aleyhisselam geldi ve ilk vahiy burada geldi. İşin daha güzel muhabbet yanı Hazreti Hatice radıyallahu anh annemiz e, her gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a evinden buraya erzak taşıyordu. Yani gerçekten şu şartlarda bile buraya çıkmak çok zor. Ama Hatice annemiz radıyallahu anh'a buraya sevgisinden, aşkından, muhabbetinden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a erzak getiriyordu ve tekrar dönüyordu. İşte vefayı, aşkı, sevgiyi biz Hatice annemizden öğrendik ki Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anh'a cennetteki kadınların da seyyidesi, efendisi olacak.
Allah razı olsun. Şimdi mağaraya doğru yolumuza devam edeceğiz inşallah. Biraz aşağı doğru inelim. Şu an gördüğünüz gibi işte arkadaşlar aşağıda kalabalık var. Mağaraya doğru iniyorlar. İnşallah biz de girmeye çalışacağız. Şu an mağaraya doğru gireceğiz ama çok sıkışık, çıkmasını bekleyelim. Küçük bir yer var burada. Evet. Hemen gireceğiz. Orada bitince inşallah. Şu an mağaraya doğru giriyoruz. Biz de. Allah Ekber. Çok dar bir yol.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Bismillah. Evet. Çok dar bir yol. Evet. Bayağı bir dar yol. İnşallah geçeceğiz. Evet. Şu an girdik yerimize arkadaşlar. Hadi bismillah.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة،
Burası Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte kaldığı mağara. Burada, burada işte ilk ayetler indi. Elhamdülillah Rabbim nasip etti burayı.
Time नहीं है।